Ters takla, düşman akla, boş boş durma, videomu like'la. Tekrardan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle evde tek başıma ne yapıyorum videosu çekeceğiz. Kendime yeni giriş stili buldum. Nasıl? Geliyorum mutfağa. Mısır duruyor burada. Burada cips varmış. Açıyorum dolabı. Hiçbir şey yok. Geri kapattım. Geliyorum. Geliyorum. Böyle oturuyorum böyle. Televizyon izliyorum. Meyvemi yiyorum. Suyumu içiyorum. Köpeğimi seviyorum. Görünüyor mu? Yapıyorum bir şeyler işte aman. Ha, pilates topumla oynuyorum. Arada sırada. La böyle. Kaç dakika olmuş? Bir dakika. elli sekiz, elli dokuz, altmış. iki dakika oldu. <laughs> Ondan sonra burada bir yastık var. Buna şu gör, görmüş olduğunuz şahıs var ya bak. Bak. Görüyor musunuz? O yatıyor. Ee, bu arada bu armut koltuk eskiden benimdi. Bu. Şimdi şu şahısın oldu. Çok değişik ya. Hayır, insan insanın eşyasını çalabilir. Ama köpek insanın eşyasını çalabilir mi mesela? Mesela. He? Sence çalabilir mi? Çaldı. Vallahi çaldı.
Ya buradan isabet ettirebiliyor, ettiremiyorum ya. Tekrar deneyeceğim. Mermi kalmadı. Mermi uçtu gitti ya. Aa. Allah.